Evet. Herkese cümleten iyi akşamlar diliyorum. Şimdi ANKR ile ilgili şöyle bir güncel bir video atayım dedim arkadaşlar. Hani olan gelişmeleri zaten hepiniz görebiliyorsunuz burada. Hani bunu da teknik kısmından sizlere aktarmak amacım. Şimdi biliyorsunuz biz bunu ilk şu YouTube bunu ilk grubumuza verdiğimizde gerekli olan çizgilerim buradadır benim. Yani buradan izleyebilirsiniz aslında. 0.89 civarındaydı sanırım. Evet, yani şu civarda biz grup olarak bunu almıştık. Tabi grup içerisinde bu işi hani fazla bir maddi değil miyim de hani portföyü zayıf olanlar bazı noktalarda şuralarda stop oldular. Ondan sonra da hani girmeyenler oldu. Tabii ki girenler de oldu. Hiç stop atmayanlar oldu. Hani hem at hem yeni bir girecek olan arkadaşlar varsa veya stop atmayıp da yoluna halen devam eden arkadaşlar varsa onlara da bu şekilde bir hani bilgilendirme videosu atayım dedim arkadaşlar. Şimdi bakın ben ne demiştim size burada? Fiyatın aslında bakın şu tam okun ucunda aslında temel girişlerin burada olacağını, hani biz bu videoyu izlediğiniz zaman bunları duyacaksınız. Hani burada kırılımını gören kişinin artık bunu burada atlayacağını söylemiştim ki görmüş olduğunuz gibi de tam da tahmin ettiğimiz doğrultusunda şu an ANKR yoluna devam etti arkadaşlar. Fiyat buraya geldiğinde, bakın fiyat buraya geldiğinde gruba 0.15'e stop atın dedim. 0.15'e stop atın dedim. Ve böylelikle şu an arkadaşlar ve elinde olan arkadaşlar kuvvetle muhtemel burada stop oldular. Daha henüz bir bilgi alamadım ama öyle olduğunu tahmin ediyordum. Yani bizim burada şu an 3 tane hedef vermiştim ben. İşte 0.12, 15 ve 0.20 şeklindeydi. İşte 0.20 olan pozisyonumuz hala geçerliliğini koruyor, yani onu söyleyeyim. Hani burada bir %125'lik bir kar oranı alma planımız vardı. Şimdi biz verdikten sonra parite 1x yaptı. Görmüş olduğunuz gibi yani %103'lük bir kar oranı burada sağladı. Biz 0.15'te, hatta bunu birazcık daha altına, yani buradan birazcık aşağıya sert bir iniş olabileceğini tahmin ettiğimden dolayı. Neden? Çünkü bakın şöyle iki tane 4 saatlik mumda yani sağlam bir pump yedi. Pump yedikten sonra da bu direncin, yani bunu burada tutamayacağını düşündüm ve 15'e stop attırmamızla birlikte paritemiz bir alt destek noktasına, bakın bir alt destek noktasına, yani bir ihtimal dahilinde liman atmış gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki hedeflerimiz ne olacak gibi derseniz, yani şuradaki olan 0.20 hedefimiz halen burada geçerli arkadaşlar. Yani bu da az bir oran değildir. Yani %57'lik bir oran getirebilir şu an bize ANKR.
Tabi bu hemen olur mu olmaz mı onda şüpheliyim arkadaşlar. Şimdi onu peşinden söyleyeyim. Çünkü istediğim hareket benim buydu. Ha, bu 20'ye kadar dayanmadı. 20'ye kadar dayanmadı ama 0.18'de bir şekilde buradan geriye döndü. Sağlık olsun, yani çok da önemli değil. Ve şuradaki noktalamayı da görebiliyorsunuz. Yani fiyat 4 saat çıktıktan sonra şuradaki olayı towback yani retest olayı da gerçekleşti. Yani şu 4 saat baktığımız takdirde bakın şu 1, şu da 2, yani 8 saat boyunca 0.12'nin üzerinde kalmayı başardı. Bu da gece 11'de yani ortalama daha saat yarım saat geçti. Yani bir 3-3,5 saatlik bir süremiz var. Bu 0.12'nin altı, bakın alt tarafı açılmadığı takdirde artık 0.12'nin kuvvetli bir destek bölgesi göreviyle çalışacağını ummaktayım arkadaşlar. Tamam mı? Giriş için uygun bir lokasyonu var şu an itibariyle. Neden? Çünkü şuradaki al verdiğini burada geri aldı. Veya en kötü ihtimalinden şu üst noktanın yani 0.15'in tekrar test edileceği noktasında kuvvetliyim ben. Makul bir seviyede görünüyor şu an ANKR. Durumu da görmüş olduğunuz gibi. Yani bunu günlük grafiğe alayım şöyle tekrarından. Otomatiğe çektiğimizde yani normal hedeflerimiz 30 ve 35 arasındadır. Yani şu anki bu çanak modelinin hedefi aslında orasıdır. Ama ben birazcık daha makul bir hedef vermiştim. Hani o 20 bile hani olmadı ama 18'den geri döndük. Sağlık olsun diyelim. Yani sonuç itibariyle 3 hedefimizin ortalama yani %100 demeyelim ama %85'lik bir kısmından da hedefimize aslında ulaşmış olduk arkadaşlar. Şimdi ikinci bir hamleyi bekleyebiliriz. Bakın bu 4 saatlik kapatma, şu an önümüzdeki 4 saatlik kapatma çok önemli. Yani bunun nereden döndüğünü de buradan açıkken söylenebilir. Bakın şuradaki ilk noktasından itibaren buradan bir şekilde kendine red yedi. Bakın tam şu tepeden bahsediyorum. Şuradan bahsediyorum. Yani burası zaten üçü birliktedir bunun. Hani birinden red yedi, diğerinden de illaki red yiyecek diye bir noktası yoktur. Benim hedefim sadece şurasıydı. Yani iki altındaki olan tepeyi kendisine hedefleme aldı. Bu da makul ölçülerde kabul görülür bir orandır arkadaşlar. Yani şöyle bir noktası şu an ANKR'nin aslında hani şu çanağın çalışması zaten burada %65 ila 70 arasındaki olan mesafesini almış olacak. Ama burada güzel bir momentumun daha ANKR'ye gelme ihtimalini yüksek görüyorum arkadaşlar. Onun için hani ben işin teknik kısmından konuşuyorum. Tabi temeline baktığımızda hani kriptodaki bazı fundamental yaklaşımlar doğrultusunda biliyorsunuz Coinbase projeli bir tokendir bu. Yani orada listeli bir tokendir. Ne derler ona? Güvenilirliği yüksek olan bir tokendir. Çok ciddi anlamda da artık şu alt hedeflerin, yani bakın kasıt her zaman amacın üzerine çıkmıştır arkadaşlar, tamam mı? Eğer bir düşürmekle ilgili bir kasıt varsa, bunu düşüreceklerdir. Hani bunu hiçbir şey engel olamaz. Ha bakın şu düşüş kasıt değildir. Yani bu tekniği vermiş olduğu bir konudur. Yani çünkü buradaki olan bu pump'ın ve alttan gelen bakın şu ve artı şunun pump'ının buraya kadar geri düşmesi gayet normal karşılanır. Ama kaldır da sen bunu buraya tekrar indirirsen hani bunda mutlaka ki mutlaka bir kasıt vardır. Kasıt olmadığı takdirde normal şartlar altında bu paritenin 0.12'nin altına ineceğini çok tahmin etmiyorum arkadaşlar. Yani tabii hiçbir şeyin garantisi olmadığı gibi sadece tekniki anlamda konuşuyorum. Bu şekilde olmasını da umuyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle söyleyeyim. Yani tabii ki kendi çalışmalarınızı mutlaka kendiniz yapın. Hiç kimseye tabii ki al diyemeyiz. Ama burası lokasyon olarak ikinci bir second dalga, yani şuradaki şunu bir dalga olarak ya da buna bir impulse olarak düşünürsek, bakın şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Yani şu hareketi şuradan tepeye bir impulse olarak düşünürsek bu da bunun correction'ı arkadaşlar. Tekrarından bir impulse gelecektir. Ama bu impulse hani artık 0.15'e mi karar kılacak veya gerçekten şu tepedeki olan direnç bölgesine doğru bir hareketi mi tetikleyecek bize? Onu da hep birlikte göreceğiz ki bu tarafa doğru da bir hareketin gelmesi şahsın adına kuvvetli olarak görmekteyim arkadaşlar. Evet, yani genel itibariyle ANKR durumu bundan ibaret. Olası farklı bir nokta olursa grup içerisinde soran arkadaşlar dahilinde bu konuları cevaplamaya çalışırım. Evet, durum bu. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.